İyi bayramlar Tahsin Bey amcam.
Sağ olun Burhan Bey, sağ olun.
İyi bayramlar İffet abla.
İyi bayramlar Burhan Bey.
Ee, bayramınız mübarek olsun. Delo anne iyi bayramlar. Evet, ee, burada mı kaldım? Ha.
Aa, buyurun, buyurun.
Ben oturayım o zaman.
Ee, gözünüz aydın anne, baba. Beklediğiniz misafir geldi işte. <laughs> Biz gidebilir miyiz artık?
Aa, Volkan.
Nasılsınız Burhan Bey?
Ee, iyiyim, nasıl olsun? Şunu vereyim ben size de.
Ah çok teşekkür ederim zahmet ettiniz.
Biraz burukluk var tabii içimde. İnsan psikolojisi. Onlar orada ayrı, ben burada ayrı. Biliyorsunuz benim aile Tokat'ta. Ben burada yalnız. Bazen böyle evde böyle şekerlere bakıyorum. Şekerler bak bak.
Ah vah vah.
Ya, du- duyuyor musunuz çocuklar?
E, Volkan şunları seçip seçip iyilerini yeme be. Ayıp.
Sana ne lan sarı? Aa, istediğim yerim. Sıkıntıdan kendimi yemeğe verdim.
Eski günler ne kadar güzeldi değil mi? Yani ne bileyim aile sıcaklığı, birlikte yemek yemek, bayramlaşmalar, tokalaşmalar, giyinmeler, birlikte hareket etmeler. Ondan sonra akrabaların gelmesi. Şimdi bunların hiçbirisi ortada yok. Herkes bireysel. Neyse.
Ah Burhan Bey, e, biz bekleriz hep bayramda çoluk çocuk hep birlikteyiz.
Ya. Çakıldık buraya biz.
Tabii tabii. Gelin hep beraber otururuz.
Ya ne mutlu bize.
Aslı, likör ver lan bana.
E, hepsini sen içtin zaten be. Alkolik.
Bak delireceğim şimdi sıkıntıdan kendimi liköre verdim. Likör ver bana!
Ah, kusura bakmayın Burhan Bey. Bunlar iyice şımardılar.
Olsun Tahsin Bey amcam. Sonuçta kanları deli. Genç ya. Deli bakman lazım.
Ya ya.
Likör.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.